Altcoin evreninden hepinize merhaba. Bugün uzun süredir benden istediğiniz SXP Coin'i, diğer adıyla Swipe Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu oluruz. Bu süreçte yine desteğiniz bizim açımızdan çok önemli. Bugün bir tweet paylaştım. Kripto para haber tweetledi ve bu yazı benim videolarda anlatmak istediğim yazıyı derlemiş, toplamış, kısa ve öz bir şekilde anlatmış arkadaşlar. Ben videoları bunun üzerime, yatırımları da yine bu şekilde yapmaktayım. Bilginiz olsun. Kripto para sektöründe yatırımlara karar verirken kaç x yapacağı yerine ekosistemi, altyapısı ve projelerine bakılmaya başlandığında büyük yol kat edilmiş olacak. Çünkü şunu baz alıyorum. Biliyorsunuz shitcoin'ler gereğinden fazla yükseldi. Özellikle bu sene, herhangi bir isim vermeyeyim. Ancak projelerine baktığımızda herhangi bir geleceği yok anlamında yorum katmıyorum ama herhangi bir işlevsellik olarak bir geliştirmesi söz konusu dahil değil, örnek veriyorum. Eğlence katmak amaçlıdır, X amaçlıdır, odur budur. Hani bu tarz projeye sahip coinlerin pek geleceğinin olduğunu ben zannetmiyorum kendi açımdan. Ben kendi açımdan yatırımlarımı bu şekilde yapıyorum. Bugün SXP'yi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şöyle max arzına bir bakalım. 285 milyon adet, 289 milyon adetle çıkmıştı ve şu an yakım sonrası 285 milyona indi. Bu yakım nasıl gerçekleşiyor? Neden bu kadar ağır yakılıyor? Bunları da değineceğim. Şöyle al grafiğimize bir yıllığa baktığımızda arkadaşlar, yine al grafiğimize baktığında biliyorsunuz ki Ağustos ayında çıkan bir coin. 2019 Ağustos ayında bakın 20 sent civarından bir tutardan çıkmış. Hatta şu şekilde net bir şekilde görebiliriz. En dip tutarı şu ana kadar 16 sent görmüş. Max tutarı da arkadaşlar 5.86'ya kadar çıkmış ve bunun yani ATH'sinden %61 aşağıda ve şu an için %1300, sadece 13 kat yükselmiş durumda. Swipe Coin nedir? Öncelikle buna değinelim. Arkadaşlar böyle bir haber sitesi buldum bitcoinairdrop.net'ten. Bu şekilde yorum kısmında da yine linki vereceğim. İsteyen arkadaşlar detaylı okuyabilir. Bizim için önemli olan burası. Yani kısaca şu arkadaşlar. Mevcut ödeme sistemlerinde Mastercard, Visa, GPay, Apple biliyorsunuz bunlar bir ödeme sistemi, bir aracı kurumlar aslında arkadaşlar ödeme sistemi açısından elektronik yönde. Ve buna Swipe kendi tokenını katarak kendi kartıyla, kendi ödeme sitelerinde kripto parayla bu ağlarla birleştirmek arkadaşlar amacı. SXP'de peki yakım nasıl oluyor? Ona da birazdan kendi sitesinde yine değineceğim. SXP'de arkadaşlar belli bir işlem ücreti ödeniyor. Nasıl mesela karttan karta havale yaparken örnek veriyorum 1,5 lira 2 lira gibi bir ücret ödeniyor havale veya EFT'de, bu şekilde baz alıyoruz şu an için. Bunun arkadaşlar %80'i Bölborn dediğimiz olay direkt blockchain zincirinde yakılıyor. Otomatik olarak zincirde yakılır. Yani şu 100 swipe'lik bir gönderim yaptınız veya bir karttan alışveriş yaptınız. Kartı da mevcut bu arada. Bir ödeme veya bir işlem yaptınız. Burada arkadaşlar örnek veriyorum 2,5'tu galiba oranı diye hatırlıyorum. Birazdan yeniden sitesinde bakarız. 2,5 swipe'daki %80 nereden baksanız 2.20'si yakılmış oluyor. Yani direkt 2 swipe yakılmış oluyor 100 swipe'lik bir işlemde arkadaşlar. SXP bu açıdan yani cidden çok güzel aslında, otomatik olarak blockchain zincirinde yakılması da ayrı bir avantaj şu an için. Akabinde değinmek istediğim bir diğer konu var arkadaşlar. Bir DeFi projesi, yine aynı şekilde DeFi projesi içinde yer almakta. Bir ödeme sistemi, biliyorsunuz ki bir cüzdanı var arkadaşlar. Hatta şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi kendi cüzdanı, kendi ağı ve web sitesi mevcut. Burada stake yapabiliyorsunuz. Onu da eğer isterseniz, hani stake ile ilgilenen pek arkadaş yok da teknik analizle daha çok ilgilenen takipçiler olduğu için ben biraz daha stake, biraz daha hani kazma yönüne uzak kalıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine isterseniz de videosunu çekebilirim. Şu şekilde Binance Smart Chain ağı, biliyorsunuz hani daha önce GRT olsun diğer coinlerden bahsetmiştik. BSC ağında yine çok güzel. Binance Lab Portföy. Bizim açımızdan burası önemli. Binance'ın portföyüne ayırdığı, yani bu coin'e bir yatırım yaptığı, bir elde ettiği bir yatırım, bir kripto para arkadaşlar. Yani fon ayırdığını belli ediyor burada. Kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Daha önce ayırdığı portföylerdeki coinleri de yine görebilirsiniz. Yine Ethereum, Bitcoin, Luna, Matic böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Bizim SXP coin de şu an için 147. sırada yer almakta. Tabi bu sırada değil, total sırada. Ancak şu an için dediğim gibi SXP biraz daha sakin durumda ilerlemekte. Total grafiğinde tekrar bakmak gerekirse şu şekilde geri gelelim. İşlem hacmi açısından market cap'i 432 milyon 543 bin dolarda. Gayet güzel bir rakam. Yani buradan bir 10 katı yapması için 4 milyar hiç zor bir rakam değil arkadaşlar. Hani hangi coinler 10 milyara 15 milyar yatırım alıyor. Bir de onu göz önünde bulundurun. Bir de bu şekilde yararlı olan, geleceği olan coinlerde özellikle market cap'ine dikkat edin arkadaşlar. Şimdi web sitesine gelirsek kendi kartından bahsetmiştik. Yine aynı şekilde bakın web sitesinde en başta belirtmiş. Yine bahsetmiştik. Mastercard, Visa, bunlarla ödeme olarak arkadaşlar hani Swipe Coin ile de ödeyebilirsiniz. USDT yani Tether'le de ödeyebilirsiniz. Kripto paraları bir nevi birbirine bağlıyor arkadaşlar. Bu ödeme sistemiyle birbirine bağlayan bir ekosistem içinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Detaylı bir şekilde yine web sitesinde inceleyebilirsiniz. Swipe.io. Burada arkadaşlar Top Clients yani FTX'te ve Binance'da listelenmişti en başta, biliyorsunuz çıktığı günden bu yana. Teknik analiz kısmına gelirsek yine en altta da kart kısmını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hani bu videoda fazla uzun olsun istemiyorum. Standart kart ve premium kart olarak da hatta değinmek istediğim olay da şu, aynen %2,5'muş arkadaşlar. Premium kartlarda %1 işlem ücretiymiş. Bakın swipe'lık bir işlem yolladığında veya işlem yaptığında %2,5 işlem ücreti olarak kesiliyor ve bunun 2.2'si otomatik olarak blockchain zincirinde yakılmakta. Burada da 0.80'i arkadaşlar yakılmakta. En aşağı kısmında yine detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan çıkalım, şimdi teknik analiz grafiğine gelirsek. Burada Ağustos ayında çıktı. Biz arkadaşlar Kasım Aralık ayı gibi biliyorsunuz bir ayı döneminden çıkış ve boğa dönemine geçiş yaptık. Akabinde bu aylarda Ekim, Eylül gayet güzel yükselmiş, geri salınımlar olmuş. Asıl Aralık'tan sonra hareketler başlamıştı biliyorsunuz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bu evrelerde yeni çıktığı için gayet salınımı gayet yani dip seviye belirlemesi gayet normal, atılım açısından ufak kalmış. Akabinde insanlar bunu fark edince de güzel atılımlar yapmış durumundaki burada özellikle Binance'la bir anlaşması söz konusuydu. Yani Binance kendi portföyünü ayıracağı ve bunu satın alacağını belirtmişti. Akabinde kurucusu 50 milyon bir SXP yaktığını belirtmişti. O tarz haberlere de yine internette ulaşabilirsiniz. Bunlara değinirsem video yarım saat olur. Hani 10 dakikada detaylı bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar akabinde momentum açısından bir dip seviye belirledi. Yeni yeni uyanma evresinde olduğunda biliyorsunuz altcoin'lerin patladığı evre. Altcoin'ler patladı. Yani çıktığı tutara bakarsak 21 cent. Yani buradaki listelendikten sonra 21, akabinde en dip seviyesi 16 senti görmüş. Bir önceki yine baktık burada arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. 0.16 senti görmüş arkadaşlar en dip seviyesi. 5.86 da max gördüğü tutarmış arkadaşlar. AT şu arada geniş bir bantta bakın arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde yeni çıktı. Hiçbir şekilde grafik bakmadık burada. Hiçbir şekilde incelemedik. Yeni çıkması gereği güzel bir yükseliş, geri salınım, tekrar bir tepki alımları, tekrar güzel bir yükseliş. Akabinde bir uyku dönemi, bir nevi fark edilmeyiş dönemi arkadaşlar. Burada yine güzel ataklar olmuş, bilginiz olsun. Ancak buradaki indikatör kırılımı sonrası da çok daha sert hareketler gelmiş ki biliyorsunuz bir haberler söz konusuydu. Akabinde yatırımcılar bu coin'i fark etmiş ve düzenli bir şekilde kademeli her düşüşte alınmış. Coin'in karakteristik özelliğine bakmak gerekirse bakın çok geniş bir çanak oluşturmakta. Hatta şu şekilde kapatayım grafikleri de daha da net bir şekilde görebilirsiniz bu şekilde. Bakın çok geniş bir atılım, yani dönem dönem ani artışlarıyla mevcut bir coin'imiz, karakteristik özelliğe sahip bir coin'imiz. Şu anda momentum açısından da güçlenmiş durumda. Bakın daha önceki mumlara bakarsak güzel bir yükseliş var. Buradan salınım gelebilir mi? Gayet normal salınım gelebilir. Değinmesi gereken nokta, özellikle dikkat etmemiz gereken nokta burada 1.60. Özellikle bakın zaten tepki aldığı bölge burası ki bunun altında herhangi bir kapanış yapmamış. Yaparsa biraz daha sıkıntı duruma yükselebilir. Yükselmesi için de önemli dikkat etmemiz bantta neresi? 3.42 ile 3.81 bölgesi. Bu bölge üstünde güzel bir kapanış yaparsa da 3.85, pardon hatta buradaki tepeyi görmedim. 3.85 bölgesi, 3.42 ile düzeltiyorum yeniden. Bu bölge üstü yaptığında da yeniden yeni AT'ler gelebilir ki bir önceki yükselişinden sonra bir sonraki yükseliş güzel bir AT yapmış. Momentum açısından zayıf kalmış ki burada tam bir yükselme olmadı biliyorsunuz. Ağustos evresinde biraz daha altcoin'ler açısından durumlara bakmak gerekirse %10'lar %20'ler mevcutken Yine burada bile cidden güzel bir hareket sergilemiş. Bakın SXP %200'lük neredeyse bir hareket sergilemiş. Gayet düşüşte de güçlü durmuş. Şu şekilde tekrar kapatmak gerekirse. Şu an için tekrar bir atılım söz konusu olabilir. Kısa vade için değiniyorum arkadaşlar. Yani kısa vadeden kastım birkaç hafta içerisinde. Bu 4 olur, 8 olur, en fazla 12. Benim kısa vadem arkadaşlar bir gün ila 3 aydır maksimum bu şekilde. Orta vademde 6 ay ila 1 senedir. Uzun vadede 1 sene ile 3 senedir arkadaşlar. Bilginiz olsun, buna da değineyim. Yeni katılan arkadaşlar varsa. Buradan yeniden geniş bir momentum oluşturabilir arkadaşlar. Bu gayet çok normal ki karakteristik gereği bakın daha önceki atılımları bu kısmı direkt görmüyoruz aslında. Buraya kadar hiç bakmıyoruz. Burada grafik yokmuş gibi. Çünkü burada fiyat açısından kendini bulma, orta seviyeleri bulma aşamasındaydı. Akabinde şu an çok büyük bir rakam gelebilir sizin için. Yalnız şu şekilde bakmak gerekirse daha atılım açısından henüz sağlam bir atılım yapmış değil diğer coinlere nazaran. Hani Solana 10 centten çıktı, peki nasıl atılım yaptı? Hatta şu şekilde göstereyim. Anlatmak istediğim şeyi direkt göstereyim şu şekilde. Bakın arkadaşlar çok net bir şekilde bunu logaritmik yaptığımızda, çünkü bu fiyat bakın 1 dolar 200 dolar ama burada gösterdiği dip fiyatı bulamayız. Bu şekilde göremeyiz ki otomatik yaptığımızda zaten hepten yatay sürece biz bu coin'i incelememiz için daha büyütmemiz lazım. Haftalık bazda mesela günlük bazda biz bunları logaritmik açıdan incelemeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Hem daha sağlıklı incelenmiş oluyor. Yükselişlere bakın ve 1 dolar seviyesindeyken yani şu şekilde logaritmiyi kapatalım. Bakın çok yatay bir mum gibi kalmış aslında. Ama burada yükselişe bakın. Buradaki asıl yükselişlerin yaptığı orana bakın. %1500, yani şu mumlar yaptığı hareket yanında bakın şu an gözüken hiçbir şey aslında. Değinmek istediğim mantığı anlamışsınızdır. Aynı şekilde SXP'de de söz konusu. Şuradan bir saniye bulayım. Burada. Aynı şekilde şu an belki çok güzel atılımlar, burada 5.85'i kıramamış, işte yeni rekor nasıl getirecek tarzında. Yani şunu demiyorum arkadaşlar. Hani buradan direkt çıkacak, AT yenilecek, işte 10 dolar 20 dolar olacak. Bir de şu sorular çok özellikle geliyor. Peki SXP 50 dolar ne zaman olur? 10 dolar ne zaman olur? 100 dolar ne zaman olur? Arkadaşlar geleceği parlak, orta ve uzun vade, hatta kısa vadede de dikkat etmeniz gereken coinlerden biri SXP. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Atılımlar doğrultusunda, grafik doğrultusunda da çok güzel bir tik aldı bizden. Proje gereği de yine aynı şekilde araştırmamız gereğinde de çok güzel bir tik aldı. Yani geleceği parlak, güzel coinlerden biri. Kullanım amacı da çok geniş. Şu an için fiyatı 2 dolar 25 centlerde. Benim açımdan ucuz mu? Ben arkadaşlar 1 dolardan itibaren de topluyordum. 5.85'leri gördü, 6'ları gördü, satmadım. Bu civarlardan yine topluyorum. Benim açımdan sormak gerekirse benim orta ve uzun vade elimde bulundurduğum bir coin Ve fiyat oturduktan sonra bu salınım doğrultusunda toplamaya başlamıştım şahsen. Yine arkadaşlar video fazla uzun olsun istemiyorum. Umarım anlamışsınızdır anlatmak istediğim. Herhangi takılan bir soru varsa kafanıza, yine açıklamamı istediğiniz herhangi bir yer varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada Telegram grubu Aralık ayına kadar %50 indirimli, bilginiz olsun. Açıklama kısmındaki mail adresinden Telegram grubu için yine bize ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi burada karakteristik özelliğe sahip, yani geniş atılımlar yapmakta, geniş bir çanak ve şu an içinde bir atılım söz konusu olabilir. Buradan şu şekilde de salınım gayet normal, yani gayet normal bir şekilde karşılayabiliriz. Buradan geldi salınım, tekrar bu bölgelere kadar salınım yaptı. Bu da gayet normaldir arkadaşlar. Hani bir salınım doğrultusunda olabilir, bilginiz olsun. Ancak momentum açısından güçlü. Bizim de haftalık bazda takip etmemiz gereken nokta şu an için 2 dolar altı kapanış yapmaması lazım. Yani bu bakın sarkma olabilir ancak kapanış diyorum. Özellikle 2 dolar altı. Hani mum geldi burada kapattı arkadaşlar. Ortalama düşürebileceğiniz nokta yeşil bölge arkadaşlar. Benim özellikle takip ettiğim bir nokta bu evrede özellikle. Buralara gayet iğne atması normal. Bakın daha önce çok kez denendi. Ancak dediğim gibi sat bölgesi olmadığı için momentum açısından tekrar güçlenip yükseldi. Ve son dönemde bu yeşil bölgeye değinmedi bile. Şahsen ben son dönemde bir ilave yapamadım. Bilginiz olsun. Yani yeşil bölgedeki alımlarım gelmedi. Biraz daha üstünden ilave yaptım. Ancak benim yüklü alımlarım yeşil bölgede. Bilginiz olsun. 1.86, 1.75. Kısa vade takip eden arkadaşlar için de 2 dolar altı haftalık kapanışta ekleme yapma ihtimali varsa yapabilir. Tabi bu tamamen size kalmış. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ekleme yapmak isteyen arkadaşlar varsa ekleme yapabilir. Stop olmak isteyen arkadaşlar varsa bu üçgenden çıktığı için stop olabilir gayet. Orta ve uzun vade için sorun yok arkadaşlar. Grafik gereği de salınım doğrultusunda da buradan salsa bile şu anki görebileceği fiyat buralarda bakın. Boğada değildik ve coin yeni çıktı. Akabinde fiyatlanma açısından bir fiyatlanma oldu ve salınım doğrultusunda bile değindiği noktalar bakın arkadaşlar 40 cent ila 16 cent bandı. Yani bu coin cidden güçlü kalmış. Bu evrede bile toplanmış demek arkadaşlar. Burada fiyat açısından bu nokta cidden çok güzel aslında. Burada biliyorsunuz boğa döneminde değildik. Özellikle dikkat etmeniz gerek. Ortalama fiyat açısından gayet ideal seviyede. 5.86'yı baz aldığımızda, en dip seviye 16 cent baz aldığımızda 2.20 2.40 civarları ideal seviyede. Ancak geniş bir atılım söz konusu tekrar olabilir. Dikkat etmeniz gerek. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu oluruz. Bu süreçte desteğiniz yine çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.